Evet, köprümüz şu an zarar görmüş durumda arkadaşlar. Oh! Köprü şu an zarar görmüş durumda arkadaşlar. Ağaç köprüye takılmış.
Yok, azaldı bak, oradan azaldı biraz.
Ha, evet. Nasıl? Bak aşağıki şey de var bende. Köprünün resimleri de var. Ne olmuş buraya? Oo. Şimdi o gün
Ya oradan aniden bir sel geldi. Köprünün ortasına geldim. Kalasları bir kurtardım buradan. Kurtararak sel de çuvaldı. Yani 10-15 tane yani kalaslar yani gitti yani.
Yani burada
Ağaç takılmıştı.
Yani o yüzden yani ağaç yani takılmıştı burada.
Ağacı kurtarmak için kestik onu. Kesmesek zaten köprüyü ters çevirirdi.
evet, gereken yerlere bilgi verdik.
Çok zaman oldu ya. 50 seneden beri.
Evet.
22 hane var burada.
Yine bir 500-600 metre aşağıda köprümüz var. O da tamamen yani yıkıldı.
O da sahip çıkamadığımızdan yıkıldı o.
Evet, burada olursa yetkililerden isteğimiz yani inşallah olur.
Yoksa bu da yıkılacaktı.
Buraya bir tane köprü yapılsın.